Ey aziz gönüldaşım, beni dikkatle dinle. Ülkücülük bir sevda, bunu böylece belle. Üzerine alınma, anlattım uygun dille. Dikkat et ülküdaşım dostuna düşmanına, sahip ol inancına, düzen ver yaşantına. Ülkem karma karışık, uçurum eşiğinde. Bu ne hal, bu ne gidiş, uygarlık beşiğinde. Hazin geçmiş kimsenin kalmamış belleğinde. Dikkat et ülküdaşım dostuna düşmanına, sahip ol inancına, düzen ver yaşantına. Demokrasi pas tutmuş, çarkları işlemiyor. Hukuk zaten tıkanmış, adalet saçamıyor. Siyasiler gaflette, uykudan uyanmıyor. Dikkat et ülküdaşım dostuna düşmanına, sahip ol inancına, düzen ver yaşantına. Siyaset, politika bulanmış çamurlara. Kimse hürmet etmiyor vatandaşın hakkına. Sen farklı olmalısın, asla uyma bunlara. Dikkat et ülküdaşım dostuna düşmanına, sahip ol inancına, düzen ver yaşantına. Ne görsel ne yazılı basın seni tutmuyor. Onların yönü belli, bu milleti sevmiyor. Ağzınla kuş tutsan da asla yaranılmıyor. Dikkat et ülküdaşım dostuna düşmanına, sahip ol inancına, düzen ver yaşantına. Ahlaki yozlaşmalar bizde anılmamalı. Gerçek İslam ruhuyla adımlar atılmalı. Toplumsal değerlere hep sahip çıkılmalı. Dikkat et ülküdaşım dostuna düşmanına, sahip ol inancına, düzen ver yaşantına. Teorik tartışmalar bir yana bırakılsın. İnanç, fikir, felsefe saplantıdan arınsın. Teşkilat öze dönüp milletle kucaklaşsın. Dikkat et ülküdaşım dostuna düşmanına, sahip ol inancına, düzen ver yaşantına. Sevgiyi, hoşgörüyü kimseden esirgeme. Herkese dostça yaklaş, kimseyi ayırt etme. Vatana göz dikeni asla, asla affetme. Dikkat et ülküdaşım dostuna düşmanına, sahip ol inancına, düzen ver yaşantına. Deve kuşu misali başını kuma gömme. Ülkünü yücelt ama kimseye mağrur olma. Menfaatler uğruna haramdan medet umma. Dikkat et ülküdaşım dostuna düşmanına, sahip ol inancına, düzen ver yaşantına. Bizce Türklük olgusu ülkeyi bölmemektir. Müslüman olmak demek samimiyet demektir. Başka türlü düşünen asla bizden değildir. Dikkat et ülküdaşım dostuna düşmanına, sahip ol inancına, düzen ver yaşantına. Eşit ol, adil davran, taraf bulmaz komünizm.
Doğru yolda gidersen anılmaz senle faşizm. Panzehir ülkücülük, bitecek emperyalizm. Dikkat et ülküdaşım dostuna düşmanına, sahip ol inancına, düzen ver yaşantına. Kendi eleştirini her zaman yapacaksın. Toplum huzur arıyor, bunu sağlayacaksın. Her yaranın ilacı, merhemi olacaksın. Dikkat et ülküdaşım dostuna düşmanına, sahip ol inancına, düzen ver yaşantına. Milletin tek umudu artık sadece sensin. Kararsızlar bu tezi harfiyen kabullensin. Sen hep çalışmana bak, ne denirse denilsin. Dikkat et ülküdaşım dostuna düşmanına, sahip ol inancına, düzen ver yaşantına. Klasik sloganlar artık atılmayacak. Bilgi, kültür, yetenek ön plana çıkacak. Dokuz ışık doktrini ülkeye sunulacak. Dikkat et ülküdaşım dostuna düşmanına, sahip ol inancına, düzen ver yaşantına. Ülkücü gençlerimiz doğru örnek olmalı. Onların gayretiyle gençlik düze çıkmalı. Bizim yaşantımıza gıptayla bakılmalı. Dikkat et ülküdaşım dostuna düşmanına, sahip ol inancına, düzen ver yaşantına. Ayrılanlar çok doğru yapmamışlardır elbet. Ancak fayda getirmez kavga, öfke ve nefret. Tabanda kardeşlik var, gel sen onları affet. Dikkat et ülküdaşım dostuna düşmanına, sahip ol inancına, düzen ver yaşantına. Yaşam tarzın doğruysa rozet tak, bıyık bırak. Çünkü bu kutlu yola hizmet eder her bayrak. Asena kız kardeşim, mukaddes örtünü tak. Dikkat et ülküdaşım dostuna düşmanına, sahip ol inancına, düzen ver yaşantına. İslamiyet fıtratın, Kur'an rehberin olsun. Resulullah sünneti kalbine takva koysun. Sen tarihe yön vermiş Osmanlı torunusun. Dikkat et ülküdaşım dostuna düşmanına, sahip ol inancına, düzen ver yaşantına. Yazdığım bunca sözler paçavraya dönmesin. Doğrularla yanlışlar harmana çevrilmesin. Görünen hiçbir hata göz ardı edilmesin. Dikkat et ülküdaşım dostuna düşmanına, sahip ol inancına, düzen ver yaşantına. Barış garip bir şair, tek düşü var dünyada. Ülkünün liderini görmektir iktidarda. Buna layık olunca yol verir bize hüda. Dikkat et ülküdaşım dostuna düşmanına, sahip ol inancına, düzen ver bu dünyaya.